Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, öncelikle iyi günler. Geçtiğimiz günlerde bir projede kaç öğrenciyle çalışmak uygundur tarzında bir anket yapmıştık. Bununla ilgili bir video serimiz vardı. Bu video serimizde paylaşmıştık hem Instagram'da hem YouTube'da. O anketimize gelen bazı mesajlar da vardı. O mesajlardan bir tanesini de öğretmen arkadaşımızın izniyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Proje seçiminde kaç öğrenci seçmenin ne kadar kritik olduğunu anlatan çok güzel bir mesajdı. E, hocam ben bir öğrenciyle çalıştım. Bu sene bölgeye gittim. Fakat bölgede bir öğrenciyle şu sorunu yaşadım. İşte standta duruyoruz. Ben diğer standları gezmek, dolaşmak istiyorum. Diğer projelere bakmak istiyorum. Ama öğrencimiz standta yalnız kalamıyor. Hocam ben yalnız kalamam. E, gitmeyin, yanımda durun tarzında cümleler kurdu diyor ve bana bölge finallerini zehir etti diyor. Yani bunu demeye getiriyor. Hiç zevk alamadım bölge finallerinden diyor. E, dolayısıyla e, standta bir öğrencide çalışıyorsanız, standta öğrenci yalnız kalamıyorsa, bu tür tırnak içinde korkuları varsa, heyecanları varsa bunu da en baştan bilmek önemli. Burada tabii şunu anlatmak lazım öğrenciye. Doğrudan proje yapmaya başlamadan önce iki bin iki yüz dört A nedir, iki bin iki yüz dört B nedir? Biz e, işte kaç ayda proje yapacağız, kaç ayda rapor yazacağız, sonraki süreçte e, işte bölge finallerine gittiğimiz zaman otelde kalacağız, dört gün beş gün ailemizden ayrı kalacağız, orada stand ortamı olacak. Yani bizim de bilgilendirme videolarında paylaştıklarımızı öğretmen arkadaşlarımızın öğrencilere anlatması gerekiyor. Anlatamazsa bile en azından bizim çektiğimiz videoları izletmesi lazım. Hatta velilere de aynı şekilde. Yani o proje süreci sadece proje yapmaktan ibaret değil. Proje süreci aynı zamanda projeyi sergilemekten ibaret, stand ortamından ibaret, farklı bir şehre gitmekten ibaret. Ee, aynı zamanda tanımadığı akademisyenlerin karşısına geçmek var işin içinde. Dolayısıyla lütfen e, o öğretmen arkadaşımızın yaşadığı sorunu sizler de yaşamayın diye paylaşıyoruz. Burada şunu da eklemek lazım. Mesela bölge finallerinde ve Türkiye finallerinde biliyorsunuz biz otelde kalıyoruz. İşte kendi odalarımız var. Öğrenci kendi odalarında kalıyor. Dolayısıyla e, sabah kahvaltı yapacağız. Belki bazen biz geç inebiliriz. Öğrenci kendisi kahvaltı yapmak zorunda kalacaktır. İşte akşam yemeği yiyeceğiz. Belki işte öğrenci tek başına masada yemek e, durumunda kalacaktır otelde. Yani bu yalnızlıkla bu e, yönetim içerisinde yaşayamıyorsa e, o öğrenciyle proje çalışmanızın mantığı yok. Yoksa bölge finallerinde çok sıkıntı yaşarsınız. Yani keyfini alamazsınız. Bunu da söylemiş olayım yeri gelince. E, sizler de e, lütfen öğrencilerimizi baştan tanıyın ve e, onlara süreci anlatın ki sizler de bu tür sıkıntılar yaşamayın.